Yeni bir tren videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. 68 binimiz gidiyor iyi seyirler. Bir sessiz olanın sesini dinleyin. 68 binimiz ayrıldı istasyona. Trenimiz gidiyor, beğenmeyi unutmayın. Boş yük treni artı cevher treni. Trenimiz iyi döndü. Bye bye Ahmet. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videoda.